Y este verde azulado.
92 a 100.
Recogida online 92.
İdeal Euro'dan Erhan Bey sormuştu buzdolabı lazım bana diye de fiyatlarını göstereyim. Samsung 827 Balay var 700'e, 1400'e, markasını anlamadım. LG var 920 euroya, 806 euroya var. LG'nin 820'likleri var. 555. Ama işte bunlar motora sığmıyor işte. İşin kötü tarafı bunlar. 1620'ye de var. 1300'e de var. Buzdolabı. Buranın bir de üst katı var. Üst katta da telefon, bilgisayar ürünleri var.
Huawei al lado de la Plaza Cataluña. No sé,
Bilgisayarlar da şurada. Bilgisayar ürünleri burada. Yani merak edenler için. Hemen hemen hepsi bilgisayarların burada. Oldu. Bakalım mağazayı geziyoruz. Media markası Samsung var, HP var, Samsung var, HP var, Acer var, HP, Asus. Ya ben biraz hızlı geçiyorum çünkü vaktim fazla yok. Siz kendiniz değerlendirmeyi yaparsınız. Durdurarak izleyin artık. Çekebildiğim kadarıyla çekmeye çalışıyorum. Aa, burada Asus'un bir tane bilgisayarı var. Gamepad miymiş bu? 900 euro. Valla birçok şey uyguna geliyor bile. Chromebook, Asus. Bir tane bilgisayar alası geliyor insanın. Apple'ın da ürünleri vardır muhtemelen.